Acı sıcak bölge.
Ve merhaba arkadaşlar. Star hediyesi açıyoruz Ender. Oo! Ananı satayım. Bu ne lan? <gasps> Bu ne?
Oo! İki çarpı yazıyor.
Ananı satayım.
İki çarpı yazıyordu. İki çarpı yazıyor.
Para geldi.
İki çarpı yazıyor bak. İki çarpı. İki çarpı yazıyor. Ücretsiz. Şimdi sende de mega kutu var. Hiper şarj.
Hayır. Şimdi almayacağım. Shelly'nin bu Shelly'nin.
Mega kutu. Mega kutu geldi.
Kutu geldi. Kalan mega kutu da.
Ananı.
Bana da geldi. Hadi mücevher gelsin. Rozet 3, 4, 5. Oyuncu rozeti. Ama.
Al rozet. Hadi ya. Edgar'a kostüm alacağım. Hadi ya. Dur ha. Kaç şey var?
Ben Edgar'a hiper şarj aldım.
Elmasım.
Dur. Kademesini.
Bak kaç şeyim var. Ben şunu istiyorum.
Edgar. Bir elmas lazım lan. Bir elmas lazım.
Ben emu. Ben bunu istiyorum. Bu olarak Stu'yu istiyorum.
Bakın arkadaşlar. 1, 2, 3 oldu.
Bularak da kartı alacağım. Kart istiyorum.
Tara mı?
Evet, Tara'yı istiyorum. Bunda da Crow'u istiyor.
Ben de. Bu.
O gizemli karakter.
Ben açtım, hadi seni bekliyorum. Ben bekliyorum.
Bu çok güçlü he. Bu koy koy çok.
Oğlum iki tane destansı çıktı lan.
Böyle mi tıkladın sen?
Yıldızın ucuna tıkladım. Bak kanka. Işınlanma özelliği.
Bak yeni şeyim var bak.
Acil durum ışınlanma. Işınlandım bak. Allah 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 Allah. Üf. Işınlandım.
Oha!
Böyle oldu bak. Bu böyle oldu bak. Bak böyle oldu. Bak böyle oldu. Bu yakına geldi böyle. Ya öyle o. Öyle oldu. Yakın. Oyun çıldırdı.
Oyun çöküyor. Oyun çöküyor.
Yes. Ben yıldız oyuncuyum. Yes. Yıldız oyuncu. Oh.
Biraz Edgar'la savaşayım. Edgar alayım.
So awesome.
Hazırım. Sıcak bölge olmasın. Çıkış yap. Vipe ol. Öf, temizlik. Nakavut olsun 5'e 5. 5'e 5. Nakavut. 5'e 5. İki tane alırsın.
Ben de güzel dedi böyle. Ben de bir kere kazanırsak Ender 2 çarpı Ender açıyor. Ben de güzel dedi böyle o do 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 let's go.
Bak bana bak.
Dans ediyor dans.
Bak bana bak. Ben de Stefan ya. Ben de Stefan. Ay ay. Süper saldırımız oldu. Ön.
Süper saldırı.
Ön. Neden ön diyor söyleyeyim mi? Ultisini alıyor. Ultisi. Dur süper şarjı var. Süper saldırı. Adamı sikiyor. Tövbe tövbe. Arkadaşlar tövbe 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 arkadaşlar özür dilerim, ağzım kaçtı. Ağzım kaydı. Ay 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 diye. Edgar yapar bu işi Edgar.
Kanka yap hadi.
Bazuka. Ön ulti. Ön ulti. Bir tane Edgar kaldı. Dur. Bir tane Edgar.
Ne bağırıyorsun?
Oha dev gibi.
Ne bağırıyorsun eşek?
Hadi C7. Aferin lan.
Sen de bağırıyor be.
Aa, Edgar bağırıyor. Ha ha ha. Süper saldırı. Pe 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 pe. Kanka yaparsın.
Vuragi. Colt var, dikkat edin. Colt. Bir. Ön, ön. Bir tane Colt kaldı. Arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyorum. Bay bay.